Stray Kids yedi Mayıs'ta Met Gala etkinliğine katılarak bu prestijli davete icabet eden ilk K-pop grubu oldu. Fotoğrafçıların bazen ünlülere karşı olan muamelelerine rağmen Stray Kids hem izleyiciler hem de diğer ünlüler arasında dikkat çekti. Özellikle de Felix tanınabilir platin saçları ve beyaz takım elbisesiyle göz kamaştırdı. Hayran olmayanlar arasında bile sarışın çocuk olarak trend oldu ve tatlı ve çekici görünümüyle hayranlarını büyüledi. Felix'in örgülü ve püsküllü saçları ise ona bir elf ya da bir Game of Thrones gibi fantastik yapımdan fırlamış karakter havası verdi. Bu durum Felix'in dikkat çekmesinden ve grubun sadece görselliğiyle değil yetenekleriyle de tanınmasından gurur duyan hayranları çok mutlu etti. Changbin ise iki farklı olayla viral oldu. İlk olarak Met Gala'da diğer Stray Kids üyeleriyle yürürken birini fark etti ve barış işareti yaparak gülümsedi. Ama galanın ciddi bir etkinlik olduğunu hatırlayarak hemen ifadesini değiştirdi. İnternet kullanıcıları bu ifade değişikliğini çok sevimli buldu ve video viral oldu. İkinci olay ise Chris Hemsworth'la gerçekten tanışmasıydı. Chris'in Felix'in fotoğraf kartını imzaladığı video internette yayıldı. Changbin ise Bubble platformu üzerinden Chris'in kendisini kaldırdığını ve gücüne şaşırdığını anlattı. Met Gala yemeğinde gerçekleştiği için bu anın fotoğrafı yoktu. Ama Stay'ler Stray Kids'in bu kadar çabuk arkadaş edinebilmesinden dolayı gurur duyuyor ve o anı kendi hayali güçlerinde canlandırdılar. Bunun yanı sıra Seventeen yirmi dokuz Nisan'da zorlu koreografisiyle dikkat çeken Maestro şarkısıyla geri dönüş yaptı. Şarkı birçok kişinin dansını deneyip videolarını TikTok'ta paylaşmasıyla viral oldu. Ama aynı platformda yedi yüz bin izlenmeyi aşan bir TikTok videosu dikkat çekti. Videoyu paylaşan kişi Seventeen'in Maestro şarkısından bir bölüm paylaştıktan hemen sonra Stray Kids'in iki bin yirmi tarihli Side Effect şarkısını çalıyor ve izleyicilere benzerliğini soruyor. İnternet kullanıcıları iki şarkının benzer sesleri nedeniyle karşılaştırıldığını ve bunun Geçiş-Delic türü olmasından kaynaklandığını belirtti. Bazıları hangi şarkının daha iyi olduğunu tartışırken diğerleri ise Stray Kids'in iki bin yirmide bu müzik tarzını yayınladığında yaygın olmadığını ve pek hoş karşılanmadığını vurguladı. Görünüşe göre J Y P grubu K-pop'ta Geçiş-Delic konusunda öncüydü çünkü o dönemde daha sevimli konseptler popülerdi. Bu durum grupların artık eleştirilme korkusu olmadan daha güçlü bir tarzda müzik yapabilmesinin de yolunu açtı. Ama bazıları Winner, Dreamcatcher, I T E S ve M A S gibi grupların bu görüşe katılmadığını belirtti. Bu grupların da Geçiş-Delic türüne ait şarkıları bulunuyor ve her ne kadar Maestro ve Side Effect harika şarkılar olduğu konusunda herkes için hemfikir olsa da fandomlar arasında bir tartışma çıkarmak istemeyenler iki grup arasında bir işbirliği görmeyi bile umuyorlar. Peki sizler bütün bu konular hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma.